Merhabalar. Bugün size sevdiğim yerli çizgi romanlardan birini anlatacağım. Daha doğrusu öveceğim. Daha anlatmak doğru kelime bilmiyorum işte. Hani nedir ne değildir, neyini sevdik, neyini sevdik gibi ufak tanıtım videosu çekeceğim. Ee, kitap Karadut Ekspres'i, Express, Karadut Ekspres, Prestij'den çıkma, Yigilante Kocagöz'ün yazdığı, Deniz Ozan Coşkun'un çizdiği güzel bir kitap. Ee, kitap ben açıkçası ilk şeyden beri çok beğeniyorum. Prestij bir dalga böyle kitapları basmadan önce ufak tanıtım fasikülleri yayınlamıştı. Onda işte bu kitabın hani ilk hikayesinin bir kısmı vardı. Ondan beri ben kitabı tavım. Deniz Ozan Coşkun'u zaten işte sosyal medyada, Instagram'dan falan takip edip herifin, herifin demeyeyim de <laughs> tarzını çok beğeniyordum zaten. Ee, kitap neyi anlatıyor? Kitabın içinde altı tane kısa hikaye var. Her biri yani yolculuklar hakkında. Yani yolculuk ve o yolculuklar esnasında e, yolculuğu yapan insanlar değil de o yolculuğu yaptıran insanların e, doğaüstü canavarlarla karşılaşmasını anlatıyor her bir hikaye. İşte asıl kahraman zaten bir otobüs muavini. Yani aslında hani otobüsler ve otobüs muavinleri ve otobüs muavinlerinin ve otobüslerin işte bizler uyurken atlattığı maceralı yolculuklar anlatıyor ama tabii şöyle bir güzelliği var. İşte iki tane şey oluyor. Yani bizim muavinimiz, başroldeki muavin işte bir denizde bir yolculuk yapıyor ve hani orada arka plana atılıyor. Yani bilmediği bir doğaüstü dünyaya giriyor. Yani oradaki denizciler bir şeyler yapıyor, orada izleyebiliyor sadece veya işte sondan bir önceki hikayede, son hikayede hatırlamıyorum işte hani bir uçak yolculuğu yapıyor. Yine orada hani yolcu olduğu anda tam şeyin farkına varmıyor. Yani o doğaüstülüklerle kendisi yüzleşmediği anda hani bunların unutulabildiğini, ne kadar bu durumu bilen bir insan evladı bile olsa bunun dışında kalabildiğini falan gösteriyor. Hakikaten güzel hikayeler de ben şeyi çok severim hani işte hala da yapılıyor işte Supernatural gibi, Buffy gibi, Angel gibi hani haftanın canavarı konsepti benim çok hoşuma gider. Bir şeyle karşılaşırlar, kısa bir hikaye anlatır onun üstünden ve hani ondan sonra asıl karakterlere dair bir şey öğreniriz. Böyle böyle hikaye büyür ve gider. O yüzden hani ben hem bu o hani episodik anlatım çok hoşuma gidiyor benim Karadut Ekspres'in. Hem de hani biraz da şeye kayıyorum. Hani ikinci cildi bir şey daha gelsin de evet ben o muavini biraz daha tanıyayım gibi bir, bir arayışta bulunuyor insan. Yani hakikaten devamını da isteten ve bunu hem verdiği içeriğin güzelliği hem de yaptığı sunumun güzelliğiyle yapabilen bir kitap. Şeyden biraz korkuyorum ben bu kitaba dair. Ee, hani renksiz olması, çünkü hani yeni nesilden genelde çok yani bu X-Men'ler hakkında falan konuşurken hani siyah beyaz kitabı hakikaten bir yadırgıyoruz. Yadırgıyorsunuz veya diyeyim. Ona dair bir korkum var. Kitap hani belki o yüzden insanlar burun kıvırmış olabilir. Yani burun kıvırdıysanız lütfen bir şans daha verin Karadut Ekspres'e. Çünkü yani Türkçe zaten çok fazla kitap çıkmıyor. Yani zaten alınması lazım, onu es geçiyorum. Ki Türkçe olduğu için etiket fiyatları da genelde daha düşük oluyor.
Ama hani onların içinde de en elle tutulur, en hakikaten parlayan ürünlerden bir tanesi Karadut Ekspres'ti. Ben dediğim gibi biraz ön yargılar, olumlu ve ön yargılı başladım Deniz Ozan Coşkun yüzünden. Çünkü hakikaten yani Instagram'da takip ederseniz adamın şeyi çok iyi. Yani sadece çizim olarak değerlendirmek değil de işte atıyorum işte kaydırmalı post olur, hikaye olur. Yani şeyi çok iyi anlıyorsun. Adamın görsel olarak bir şey anlatmayı hakikaten bilen birisi çizer. Bu da bence hani her zaman tabii ki de çok kötü olmasın ama hani iyi bir çizimden çok daha üstün bir şeydir yani görsel anlatı sunabilmek. Çünkü hani ben o bir şey okurken hikayeyi almak istiyorum. Hikaye ilgi çekici okey ama onu anlatırken bir yerde bozukluk olursa özellikle de hani bu kadar kolay tüketebileceğim çok fazla şey varken hani bırakıp başka bir şeye geçmek veya bırakıp ondan rahatsız olmak, onu eleştirmek çok kolay bir hale geliyor. Ee, Deniz Ozan Coşkun bunu yapmamış. Yapmıyor da kesinlikle. Hikaye de hakkını yemeyeyim. Yani Yigilante Kocagöz'ün hikayesi de bayağı güzel. Hem de şey de hoş yani. Ben o kadar bayılan arabesk hikayeleri ama bu hikaye mesela özellikle işte o şoförün yani bu hale nasıl geldiğini ya da hani orijin <laughs> hikayesi diyeyim. Duy, gördüğümüz, okuduğumuz ki hikaye, kitaptaki en uzun hikaye de oydu diye hatırlıyorum. Yani işte o otobüs şoförünün nasıl bu otobüs şoförü olan, olup işte hani böcüklerle savaşan bir hale geldiğini çok arabesk, hayatında neler yaşadığını, başından neler geçtiğini göstererek anlatan bir hikaye var. O da çok güzel olmuş. Yani bütün basması gereken bütün damarlara basıyor kitap. Dediğim gibi etiket fiyatı da çok makul. Bence kesinlikle alınmalı. Sırf şey bile yeterli yani. Şöyle bakınca aa Konstantin'e benziyor şeyiyle bile bence iyi bir tasarım ve iyi bir satış strateji gibi yani art niyet yapılmış gibi oldu böyle deyince hani bu bile bence bu kitabı almak için yeterli bir kapak. Karadut Ekspres. Lütfen okuyunuz.